Büyükşehir Belediyesi'nin sıfır atık hassasiyetiyle hizmet binalarından son 4 yılda topladığı 84 ton kağıdın geri dönüşümüyle 1433 ağaç kesilmekten kurtuldu. Türkiye genelinde geri dönüşebilen atıkların kontrol altına alınması için başlatılan Sıfır Atık Projesi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde başarıyla uygulanıyor. Sıfır atık konusunda sergilediği performansla Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden Sıfır Atık Belgesi alan Büyükşehir Belediyesi, hizmet binasında 2019 yılı başından bugüne kadar 84 ton kağıdın geri dönüşümünü sağladı ve böylelikle 1433 ağaç kesilmekten kurtuldu. Önemli bir çevre projesi olan Sıfır Atık'la yine belediye binasında 58 ton plastiğin dönüşümüyle 951 varil petrol kazanımı sağlandı. Proje kapsamında 16 ton camın geri dönüşümüyle 19 ton ham madde kazanımı, 3 ton metalin geri dönüşümüyle 4 ton ham madde kazanımı ve 2081 kWh enerji tasarrufu sağlanmış oldu.